Gürol da geldi o noktaya. Çıkarttı Serşut Ömer'den. Bu arada pas hatası. Lokman, Enes özür diliyorum. Çekti topu Fatih. Oynadı ileriye, kontrolü sağ tarafa. Lokman'ın şutu az farkla dışarıda. Sert top az farkla dışarıda. Aras döndü geriye, Emre Benli kazandı topu. Emre'nin şutu. Kaleci başarılı. Olmadı. Enes girdi araya, kazandı topu. Enes'in yerden pası, Lokman döndü geriye. Uzaktan sert şut. Kaleci çok dikkatli. Şimdi Emre Benli karşı karşıya kaldı. Emre Benli avuta gönderdi. Yerden pası Fatih çıkarttı topu Lokman'a. Lokman sert şut. Hüsnü bir kez daha Emre'yi topla buluşturdu geride. Emre derinlemesine pas Ali. Ali karşı karşıya kaldı. Ali çıktı sahne. İşaret geldi. Lokman içeriye doğru çevirdi. Arka direkte şut. Top oyun alanının dışı. Ömer topun gerisinde işaret geldi. Maçın hakeminden sert şut. Son anda kaleci. Baskıda geldi. Son anda Hüsnü araya girmek istedi. Orada bir karambol. Ali mücadeleyi bırakmadı ama topu kaybetti. Fatih yerden pası Lokman'a. Lokman son anda müdahale, hakemin düdüğü geldi. Topu Lokman'dan sıyrıldı Hüsnü içeriye doğru. Arda ayak koydu. Şimdi Lokman kontra atak şansı biraz eksik yakalandı yeni noterler. Lokman'ın şutu. Kaleci başarılı. Emre. Ömer sol tarafa oynadı şimdi. Gürol baktı kaleye. Gürol az farkla dışarıda. Serdar girdi araya, pas hatası. Gürol şimdi. Emre. Emre Benli üstten dışarıda. Ayak koyuyor Arda. Korner. Orta geldi arka tarafa, bir kafa vuruşu. Son anda kaleci. Korner. Orta geldi arka tarafa, bir kafa vuruşu. Son anda kaleci. Fatih. Sağ tarafa Ömer İriç. Ömer. Bir kez daha Hüsnü'ye döndü. Orta alanda boşluk. Fatih de bu durumdan şikayetçiydi. Hüsnü'nün şutu. İriç. Ömer. Bir kez daha Hüsnü'ye döndü. Orta alanda boşluk. Fatih de bu durumdan şikayetçiydi. Hüsnü'nün şutu. Son anda kaleci, korner.
Ufuk. Yerden pası sağ tarafa. Emre Benle. Emre içeriye doğru ortası. Kaleci son anda. Aktardı sağ tarafa. Ömer'in sert şutu, top ağlarda gol geldi. Ömer topu ağlarla buluşturdu. Bir kez daha denge geldi. Skora 2. Son saniyelere girmiş bulunmaktayız. Emre Benli topun gerisinde. İşaret geldi. Emre doğrudan kaleye düşündü. Out'a gönder. Çabası içerisindeydi. Arda dikkatli. Hüsnü kullandı taç atışını Ali'ye doğru. Orada Ali yerde kaldı. Hakemin düdüğü geldi. Hakemin düdüğü geliyor. Bakıyorum pozisyon içeride mi dışarıda mı hep birlikte göreceğiz şimdi. Ali ile Ufuk açıldı şimdi, Ömer topun gerisinde, ikinci golünde sahibi. İşaret geldi şimdi Ömer, Ömer bakıyorum. Direkte patladı top. Gerildi. İşaret geldi, Arda içeriye doğru. Son anda Ali.